Evet, nerede bizimki? İşte bu da bizimki. Benim kanalıma abone istek atmış. Adamın dibi be. 05'inden aradı. Şu anda bilmediğim bir SCB oyunundayım. Adı üstünde. Adam açabiliyor. Sanayım. İşte adamın dibi. Bu arada bu bir YouTuber. İnşallah bu videodan sonra bayağı bir abonem olur. Niye? Bir şey dilenmesem onun önce. Tamamdır. Ne yapıyor? Adam yine video çekiyor. Oyun bug'a girdi. Adam burada tamamdır. Tam yaptı. Ne yaptığını anlamıyorum bizimkine. Niye? Burada bir tane de işte yabancı oyuncumuz var. Bizimki burada. Tamamdır. Adamım benim. Ne yapıyoruz? Hı, bu şekilde göster. Benim tutmam lazım. Tamam. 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 Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Diyorum. Adam çıkarsa ben ne diyeyim? Tamam, evet. Görüşürüz. Ben videodan çıkıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.